Berna ben yaklaşık 5 yıldır yurt dışında yaşıyoruz. Hayat bu taraftan esti, biz Almanya'ya taşındık. Taşındığımızda 40 yaşındaydım. Hani derler ya 40 yaşında hayatının değişiyor, işte ikinci bir döneme giriyor. Ben gerçekten değiştirdim. Her şey değişti. Ev değişti, hayat değişti, arabam değişti, etrafım değişti, işim değişti, her şey değişti. Türkiye'de yaşarken bir yardımcım, bir de yemekleri falan yapan bir kadınımız vardı. Yani iki kişiye çalışıyordum. Artık Almanya'da öyle hikayelerimiz yok tabii ki. Her şeyi kendim yapmak zorundayım. Hani diyorlar ya do it yourself. Ha, hepsini ben yapıyorum. Bir Türk için, İstanbul'dan giden bir Türk için gerçekten çok zor. Çünkü her şeyi yapmaya alışkın değilim ben. Dil bilmiyordum, lokal dili bilmiyordum. Evet, İngilizce çözüyor bir sürü şeyi Almanya'da. İnsanlar İngilizce konuşuyorlar çünkü ama lokal dilden hiç haberim yoktu ve oldukça zor bir dil Almanca açıkçası. Baştan çocuklarımızı International School'a verdik. Kızım hiçbir dilde hiçbir şey bilmiyordu. Çünkü anaokulundan gittik oraya. Ama 6 ay içinde şakır şakır İngilizce konuşmaya, işte 9 ayda falan da biraz İngiliz, biraz Almanca, iyi de İngilizce konuşmaya başladı. Oğlumuz biraz İngilizce konuşuyordu zaten. Bir süre sonra onlar hayatını idame ettirmeye başladılar. Peki ben ne yapacağım? Türkiye'de çalışmaya devam ettim önceleri. Ama çok artık işime gelmiyor. Böyle çok fazla git gel yapmıyorum Türkiye ile. Fakat ilk gittiğimiz yıllardan beri Eylül ayında bağ bozumunda üzüm kesiyorum. İlk önceleri bir sürü insan bana şey dedi. Ne? Üzüm mü kesiyorsun? Acayip eğlenceli bir iş. Doğada çalışmak çok güzel bir kere.
Şimdi sen orada üzüm kesiyordun ya. Kaç para kazanıyordun saatlik?
10 euro.
10 euro.
Hı hı.
Kaç saat çalışıyordun?
Günde 6 saat falan çalışıyorum.
60 euro.
Evet.
İyi bir para değil mi aslında?
60 euro hiç fena bir para değil.
Peki sen orada bağ bozumu işinde çalışmadan önce burada ne işle uğraşıyordun?
<laughs> Bankada yöneticiydim önce.
Bankada yöneticiydim deme. Bankada neydin? Doğruyu söyle bize.
<laughs> Üst düzey yöneticiydim diyelim.
Daha da doğruyu söyle.
<laughs> Assistant Vice President. <laughs> Bayağı üst düzey yöneticiydim, evet.
Yani bayağı müdür gibi bir şeydin. Evet.
Bizim köyde bir tane eski bir lokanta var. Kapalıydı. Onu temizledik arkadaşlarımla. Açtık. Şimdi bazı günler, istediğimiz günler, istediğimiz menüyle açıyoruz. Sonra rezervasyonla müşterilerimiz geliyor o restorana. Mutfakta çalışıyorum. İşte lokanta bazı günlerde lokantayı açtığımda mutfakta kızartma yapıyorum yani. Türkiye'den gruplar geliyor. Weinstrasse'yi gezmek üzere. Fransa Weinstrasse'sinde, yani Alsas bölgesinde ve Alman Weinstrasse'sinde onlara gezerken destek olmaya çalışıyorum açıkçası. Keyifli zaman geçirmelerini sağlamaya çalışıyorum.
Eğleniyorum. Eğlendiğim işi yapmaya karar verdim çünkü yıllar sonra. Gittiğin yerde kendine uygun ortamlar bulmanın keyifli bir şey olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani mekan çok önemli değil, senin orada ne yarattığın önemli. İlk gittiğimiz zaman bana şey dediler, işte bir şehirde yaşamalısın çünkü İstanbul'dan geliyorsun. Sen alışıksın o şehrin yoğunluğuna. Ben de öyle yapmadım. Köye yerleşmeye karar verdik. Şimdi küçük bir köyde oturuyoruz. Evimin arkası tarla, komşularım bağcı. Tilkiler etrafta geziyorlar, onlarla iyi geçinmek zorundasın. Çöpleri fazla karıştırmayıp ortalığa yaymamak için onlarla iyi geçinmen lazım. Tanıdıklarım var tabii yani tilkilerden de. Oturduğumuz bölge çok doğal olduğu için ben de doğada yaşamaya başladım açıkçası. Böyle eskiden çok özendim. Ay bir bahçem olsa filan. Halbuki bahçe o kadar çok iş varmış ki ben zannediyordum ki işte bir bahçıvanımız olacak, bizim bahçemizi düzenleyecek filan. Bahçıvan çağırdık, 3500 euro tuttu. <laughs> Bir daha çağırmadık. Ben yapmaya çalışıyorum onu da. İşte eşim çimleri biçiyor. Ben gülleri buduyorum. Ama yani gerçekten zormuş yani. Acaba bahçesiz bir eve mi geçsek diye düşünmüyor değilim. Ama doğal hayata uyum çok iyi geldi açıkçası hepimize. Ve hani kimsenin birbirini herhangi bir şekilde yargılamadığı, işte kıyafetiyle, ayakkabısıyla, oturdukları, kalktıkları yerle tanımlamadıkları çok rahat bir ortamda yaşıyoruz. Benim eşim işte bir şirkette direktör, yan komşumuz Volkswagen'de tamirci. Bir şirkette üst düzey yöneticiydi buradayken tayini çıktı, Almanya'ya gittik. Biz birlikte oturup bira içiyoruz, güzel vakit geçiriyoruz. Önemli olan yapılan iş değil aslında. Yani insanların ne kadar ruh olarak zengin oldukları çok önemli bir öğreni bence yaşarken orada öğrendiğim. Sonra insanlar istediği kadar çalışabiliyorlar. İstediği kadar. O kadar yani 3 saat çalışacağım diyor. 3 saatlik işe başvuruyor. Tabii burada sosyal devlet olmanın çok önemli bir fonksiyonu var. Yani arkanda devleti hissediyorsun. İşte çocuğu devlet okuluna verebiliyorsun. Devlet okulunda bizim çocuklarımız mesela İngilizce, Almanca ve Fransızca konuşmak zorundalar. Yani çocuk 8. sınıfı bitirdiğinde bu 3 dili de zaten bir tanesi onların ana dili, gayet iyi konuşuyor oluyor. Değişim programlarıyla yurt dışına gidip geliyorlar. Türkiye'den üniversite için çok fazla öğrenci gelmeye başladı şu ara. Öğrenciler için en avantajlı şeydi, üniversiteleri bittiğinde 18 ay daha vize veriyor Alman hükümeti. İngiltere'de ve Amerika'da olmayan bir şey. Ama bence en önemlisi, yani Almanya'da üniversitede okumak için en önemli sebep bence 3 saatlik uçak yolculuğu yalnızca. Yani kıtalardan falan gitmiyorsun. 3 saatte ailenin yanına gidebiliyorsun. Ailen senin yanına gelebiliyor. İşte Almanca'da Türkçe aslında etkin bir dil. Yani ben çok az dil biliyorum ya da dil bilmiyorum deseniz bile Türklere çok alışıklar. O yüzden dil ciddi bir problem olmaz diye düşünüyorum ama öğrenmekte fayda var. Ben buradan giderken sıfır Almanca ile gittim. Çünkü normal koşullarda Evlenerek ya da başka bir biçimde git dersen eğer A1 seviyesinde böyle temel Almancayı biliyor olman lazım. Ama ben üniversite mezunu olduğum için benden Almanca bilgisi istemediler. Çünkü hani orada öğrenme istekliliğimin olabileceğini düşünüyorlar sanırım. Kural olarak istemiyorlar üniversite mezunuysanız.
Hangi üniversite?
Ankara Üniversitesi mezunuyum ben.
Hangi bölüm?
İletişim mezunuyum.
İletişim Fakültesi.
İletişim Fakültesi mezunuyum ama işte bankada çalıştım yıllarca falan. Fakat Almanya'daki temel mesele sen üniversiteyi bitirdiğinde üniversitede okuduğun işi yapıyor olduğunu bekliyor. Ama biz Türkiye'de böyle bir şey yapmıyoruz tabii. Almanlar böyle şok oluyorlar. Nasıl bankacı mısın, ne iletişim mezunu musun? Çok uymuyor ikisi birbirine. Ama yine de kompleks ve iyi eğitimli insanlara ihtiyaçları var. Çünkü nüfusları çok yaşlanıyor. Fakat buradan gelen üniversite için gelen öğrencilere de çok açıklar açıkçası. İlkokul 4. sınıftan itibaren çocukları hangi okula gideceklerini belirliyorlar. İşte Gymnasium, Realschule, Hauptschule gibi okulları var. Çocuğun öğrenme yetkinliğine göre ayırıyorlar ama 10. sınıftan sonra çocuk değiştirebiliyor yani. Çünkü 4. sınıfta çok haşarı olan bir çocuk büyüyünce üniversiteye gitmez diye bir şey yok. Üniversiteye yine gidebilir. Fakat okulların kuralları çok ciddi, işte sınıfta kalabiliyorsun, seni tekrar edebiliyorsun. Ondan sonra okuldan atabiliyorlar seni davranış bozuklukları yüzünden. O yüzden çocukların eğitimi çok önemli ve o yüzden de devlet çok ciddiye alıyor açıkçası o ülkede. Yani ben çok eğleniyorum çünkü işte köydeki arkadaşlarımla mutluyum. İşte kendi içimizde böyle küçük partiler yapıyoruz, yemekler pişiriyoruz. Cooking günlerimiz var mesela. Bir işte tarifi alıyoruz. 6 kadın işte hepimiz başka bir kısmını pişirip ondan sonra öğlenleyin şarap eşliğinde onu yiyoruz filan. Yani kendi kendimize eğlenecek bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. Buradan yurt dışına gitmek böyle aa hadi biz yurt dışına gidelim filan çok keyifli, hadi kalkıp gidelim filan demek çok kolay ama gittikten sonra entegrasyon ve aileyi entegre etmek bence en önemlisi. O yüzden nereye gidiyorum, neler yapabilirim, benim özümdeki potansiyel ne, onlara bakmak lazım bence. Çünkü başarabildiklerim sadece hani kendi içimde olanlar, eğitimle falan olacak işler değil. Ayrıca yani aldığımız eğitim bir zamana kadar bizimle, ondan sonra değiştirebiliyoruz. İşte bakar mısınız ben yemek pişiriyorum. Paella geceleri yapıyoruz mesela İspanyol arkadaşımla. Pilav pişiriyoruz işte barda. Ondan sonra pilav satıyoruz. Öbür gün işte bir Winefest'te çalışabiliyorum. Öbür gün bağda çalışıyorum. Bunlardan böyle acayip büyük paralar kazanmıyorum ama hepsinden para kazanabiliyorum açıkçası.
Ve hani bu kazandıklarımla da gayet mutluyum. En önemlisi işi yaparken çok eğleniyorum. İnsanlarla iletişim kurmak, onlar için bir şeyler yapmak çok güzel. Fakat o lokasyonu, o insanların isteklerini ve kurallarını çok iyi biliyor olmanız lazım. Ama onun yanı sıra Türklükten gelen bu servis vermek, yemek pişirmek, paylaşmak gibi şeyleri hepsini kombine ettiğin zaman daha eğlenceli bir şey çıkıyor açıkçası. Buradan kalkıp gidip başka ülkede başlıyorsanız benim yaşadıklarımdan, tecrübelerimden, paylaştıklarımdan belki faydalanırsınız birazcık. Bu ve bunun gibi videolarımı takip etmek isterseniz kanalıma lütfen abone olun. Beğenip yorum yapmayı asla unutmayın.